VİCDANLARI sömüren dilenciler bu kez iyice işi abarttı. Askere gidiyoruz, paramız yok yalanıyla para topladılar. Ve kısa sürede yakalanan o sahtekarların cebinden 1500 lira çıktı.
Şuna bak arkadaşlar ya, böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya?
Elinde kolonyalı. Biz askere gidiyoruz, asker parası yardımı topluyoruz diye geldiler. Para dilendiler. Milli duygularımızlar da oynuyorlar.
Askere gidiyoruz paramız yok dediler, utanmadan dilencilik yaptılar.
Hem o şekilde hem de farklı şekilde ne yazık ki yani bildiğiniz dilencilik bu aslında.
Yalanları yakalanınca anlaşıldı, ceplerinden 1500 lira çıktı.
Sultan Gazi'deyiz. İddiaya göre 3 şahıs askere gidiyorum bahanesiyle dükkanlara teker teker girip para dilendiler.
Fazlasıyla bıktım. Burada müşteriyle ilgilenemiyorsun.
O para dilenenlerden birisi işte bu dükkana elindeki kolonya ile birlikte girdi ve buradaki yetkiliye kolonya dökerek askere gidiyorum, bana para verir misiniz dedi.
Kolonya döktükten sonra bir anda işte biz askere gidiyoruz para gibi, yani miktar belirli değil. Yani ne verseydik onu alırdı belki.
Ama inanmayınca vermediler.
Yüz ifadesi, mimikleri biraz değişti. Yani niye vermedin anlamında.
Milli duyguları sömürüyorlar. Bu insanları yakalamak lazım.
Tam da öyle oldu. Zabıta ekipleri kısa sürede o sahtekarları ceplerindeki 1500 lirayla yakaladı.
Umarım son bulur. Özellikle askerlik adı altında milli görevimiz olan hiç olmaz.